Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Ali Bayuk büyüğümüz müydü?
Evet evet Ali Bayık.
Ali Bayuk amca kaç yaşındayız?
seksen üç.
Gölköylüyüz. Karaman Mahallesi'nde oturuyoruz.
Gölyanı Mahallesi.
Gölyanı Mahallesi'nde. Şu yukarıda değil mi?
Evet.
Maşallah eski inşaatçı mıyız?
Evet evet.
Evlatları okuttun.
Hepsi işte gücü işte çalışıyorlar.
Görev aldı değil mi?
Hakkı Bayık, Teslime Bayık.
Ali amca, anne babamızın adı neydi?
Hakkı Teslime.
Hakkı Nesime Bayuk.
Teslime, teslime. Teslime Bayık.
Evet, büyüklerimizin evladı oluyorsun. Hayırlı günler. Cuma'ya mı gidiyorsun? Hay maşallah, maşallah. Hadi Allah kabul etsin. Ben de geliyorum şimdi. Evet, köyler böyle. Maşallah büyüklerimize.